Ofis hayatı bizi nasıl yoruyor ve daha da önemlisi bunu nasıl düzeltiriz? Hadi bakalım.
Çoğumuzun günü masa başında geçiyor. Peki bu durum fark etmediğimiz ne gibi riskler taşıyor? Sürekli oturmak, ekrana bakmak, hatta ofisteki atıştırmalıklar, bunların hepsi vücudumuzu yoruyor. Ama korkmayın, çözüm köklü değişikliklerde değil, uygulayabileceğiniz basit adımlarda saklı. Peki, nereden başlıyoruz? En temelden, doğru duruş ve ergonomi. Önce monitör. Boynunuzu yormamak için ekranın üst kenarı tam göz hizanızda olmalı. Kollarınız rahat, dirsekler 90 derece açıda, bilekleriniz ise dümdüz durmalı.
Ayaklarınız yere tam bassın. Bu hem alt vücudunuzu destekler hem de duruşunuzu düzeltir.
Sağlıklı bir duruş için bel boşluğunuza küçük bir yastık koymayı da unutmayın.
Tamam, duruşu hallettik. Şimdi de hareket ve doğru beslenmeye geçelim.
İşte sihirli sayı 30. Her yarım saatte bir mutlaka kısa bir mola verin.
Bu molalarda gözlerinizi dinlendirin, biraz esneyin, hatta kısa bir tur atın.
Gelelim en büyük tuzaklardan birine, ofis atıştırmalıkları. Seçimleriniz çok şeyi değiştirir.
Kahveye evet ama abartmadan. Günde 2, en fazla 3 fincan ideal. Sağlığınız ve odaklanmanız için çevreniz de çok önemli. Hadi ona bakalım.
Masanıza bir bitki koyun, doğal ışıktan faydalanın. Bunlar modunuzu hemen yükseltir.
Peki anında rahatlamak için ne yapabiliriz? İşte size bir iki süper teknik. Önce çekmecenize bir acil durum kiti hazırlayın. Sağlıklı atıştırmalıklar, bitki çayları.
Ve işte zihninizi ve bedeninizi sıfırlayacak o basit 5-4-3-2-1 tekniği.
Unutmayın, kendinize yaptığınız bu küçük yatırımlar aslında verimliliğinizi de artırır. Peki siz bugün hangi küçük değişiklikle başlayacaksınız? Seçim sizin.